Bismillah diyelim, yürüyelim biraz daha Mehmet'im. Öyledir, Ramazan çok kıymetlidir. Ramazan'ın bir ruhu varmış, canı varmış gibi düşün Mehmet'im. Yüce Allah Celle Celaluhu yaratıcımızın e, mutlak kudreti gereğidir. Yani o diledikten sonra kimse ses çıkartamaz. Ben kulum diyorsan ses çıkar. Ancak kimler ses çıkartır? Nefsi şeytaniler. Şeytanlar, yani şeytan var diye o çıkarttı. Başka onun nefsi gibi nefsi olan insanlar. Başka melekler çıkartmaz. Ha bir de cinler var. Ha, öteki türlü ne kuşu ne böceği hiçbiri çıkartmaz. Tam teslimiyetlidir Mehmet'im, böyledir. İşte Ramazan öyle tatlıdır ki Yüce Allah Celle kendisi bunu yapsaydı millet helak olurdu. Bak millet helak olurdu. Çünkü Allah Celle Celaluhu şeytan da bağlıyor. Apaçık aşikar e, imtihan dünyasına sokuyor değil mi? Allah Celle Celaluhu böyle etseydi e, direkt çarpılırlardı. Direkt direkt. Direkt çarpılırlardı. Anladın? O yüzden ne yapıyor Rabbil Alemin? Rabbil Alemin böyle uygun görüyor. Rabbil Alemin böyle uygun görüyor. O yüzden çok uyanık olacaksın, çok dikkat edeceksin. Ramazan öyledir. Ramazan insanın imtihanıdır. Ramazan sev. Ramazan seni severse ancak o kurtuluş vardır. Ramazan seni sevecek. Ramazan seni sevecek. Ramazan fotoğraf makinesi elinde unutma. Devamlı takipli. İnsanlar öyle bir gaflette ki Ramazan'ı oruç yapmışlar ha. Ramazan A'dan Z'ye sabah imsakta var ya, imsaktan akşama kadar e, takipte bırakıyor mu? Yok. Akşamdan gece sahura kadar takipte Mehmet'im. Ramazan çok ince, detaylı. Anladın mı? Neden? Allah Celle Celaluhu oraya yansıtma yapıyor. Anladın? Çünkü kendi bunu yapsa hiçbir insan Ramazan'da kurtulamaz. Hiçbir insan. Çünkü mutmain olması lazım insanın Mehmet'im. Mutmain olmadıktan sonra olur mu? Olmaz. Olmaz, tamam. Çok uyanık olacaksın. Çok dikkat edeceksin. Bu böyledir. Ahmak kalırsın, sananlardan kalırsın. E sananların içindesin zaten. Ezan yapıyorlar, sanıyorlar. Hiçbir anlam taşımıyorlar. Anladın mı? E, bir hadatlar yani bir hafif bir telle bağlanmışlar. E çekse onları halleri perişan. Tamamıyla nefisler. Tamamıyla nefisler. Hangi nefisler? Kendilerince hakkal yakın oluyorlar. Aynel yakın oluyorlar kendilerince. Sıfır, sıfır, bak sıfır. Kalplerinde sıfır taklit yok. Bir de taklidin şuurunu sıfır o da, o da sıfır. Onlar öyledir. Sadatlar işte merhamet ettiği için Rabbil Alemin tabi izniyle yapıyor onu, tutuyor. Ama unutma, Allah muhafaza etsin. Öyle tutulmanın sonunun nefesine getirmek çok zordur Mehmet'im. Çünkü bu ölüm anı hatırlarsan nasihatlerde ne diyoruz?
Son nefese kadar Mehmet'im, son nefese kadar, bunu hiç unutma. Son nefese kadar Mehmet'im. Bugün gelir, yarın gelir, hiç önemi yok. kırk yıl sonra da gelir. He. Dinozor da olabilirsin Mehmet'im. Ama sen kırk yıl boyunca da olsa Allah için yaşayacaksın. Allah için Rabbinden korkacaksın, gazabından. Anladın mı? Ya Rabbi ben pişmanım duygusunu kaybetmeyeceksin. kırk yıl, elli yıl. Ya olmaz da oldu, yüz yıl hayat verildi. Mehmet'im bu iş böyledir. Ama insan bunu da sabredersen Allah Azze Celle Celle muhakkak sana yar ve yardımcı olacak. Vaat eden Allah'tır. Vaadinden dönmez. Zan yapanların zannı e, nefstendir ve arkasında şeytan vardır. O, o zanda tutmaz. O için onlar bazen der ya, Rabbil Alemin de buyurdu ya, ben kulumun zannı üzerindeyim. Bak senin zannın üzerinde olur, onların zannı üzerinde olmaz. Neden? Sen kulluğa girdin. Kulluğun şuuru var. Onlar kul değil, kulluk ya. Kullar kulluk şuuru yok. Bu şey gibi, e, sanki Hindistan'daki o sapkın manyaklar, onlar kul değil mi ya? Onlar kul değil mi ya? Budistler kul değil mi ya? Hani yeryüzünde hangi insan yaratılmış da daha çocukken bile dünyada nefes aldı verdi mi? Kuldur o. Kuldur o. Bunu böyle uyanamadıkları için kul olduklarını zannediyorlar. Kulluk o değil. Kulluk itaat etmektir. Kulluk nasihati, nasihate ulaşmaktır. Bir mürşid-i kamilin üzerinden kalbine, ervahına bu nasihatlerin gelmesidir. Kulluk böyledir Mehmet'im. Onlar kul olduğunu iddia edenler, onların yüzlerine kulluğu çarpılacak. Anladın? Çünkü niye? Allah iftirayı sevmez. Allah böyle şeyleri sevmiyor. Hatırla Zeyda'nın söylediğini. Hani dedik ki orada herkes ümmetiyle ümmetiyle ne demişti? Hep iftira, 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 yalancı. Anladın? Sebep bu zaten. Aynısını Allah'a yapıyorlar. Aynısını cahil sofiler mürşidi böyle yapıyorlar. E, cahil kullar da Rabbil Alemine böyle zanlarla iftira atıyorlar. Ancak öldükleri zaman anlayabilirler. Her şeyi uyanamazlar Mehmet'im. Sen yoluna devam edeceksin. Dikkat edeceksin, tamam. Ramazan uyanık olacaksın. Neymiş? Sırf oruç değil. Yürürken böyle e, tefekkür edeceksin. Bol bol istiğfar edeceksin. Çok Kur'an okuyacaksın. Meşgul olmayacaksın. Lay lay lo, bunlar yasak yasak. Ramazan artık sana böyle ne yapacak biliyor musun? Öyle geçmiş Ramazan seni sevdi, ismini bildirdi. O yüzden her Ramazan bak böyle yapıyorsun. İşte sebep bu. Bir kere rızasını yakala, o Ramazan ölene kadar sana yardımcı olacak. Sebep yapıyor Allah. Kul aciz biliyorsun, acizsin, ne yapacaksın, ne yapabilirsin? Çünkü yaparsan esfeli safilinlerin yaptığına düşersin. Ben yapıyorum, ben yapıyorum diye yaptırıyor. Aciz olacaksın.
Ben Allah'ın kuluyum diyorsan aciz olacaksın. O dilerse yapar. O isterse yapar. O yapıyor. Kötülükleri ben yapıyorum. Böyle olacak. Ama onu da o yaratıyor. Böyle olacak Mehmet'im. Bilinçli, şuurlu yola devam edeceksin ki Allah Azze ve Celle rızası üzerine kalasın. Allah rızası böyledir. He. Nettir. Ha, ama sen itikaden bileceksin ki Allah'ın takdirini bilemem. Çünkü neden? Bugün böyleyim, yarın olacağımız belli değil. Bak bir daha söylüyorum. İnsanlar umursamıyor. Anladın mı Sofi? İnsanlar umursamıyor. Öyle diziler, öyle filmler, öyle haberler dinliyorlar, öyle kimseleri dinliyorlar. Allah'a muhalefet ediyorlar. Bunlara gülüyorlar. Bunlara hafife alıyorlar. Yüce Allah Celle Celaluhu insanı paramparça eder. Yok ben bilmedim, ben anlamadım, ben şey yapmadım. Allah hesap gününde çok sert hesap çeker. Mehmet'im sanma, zan kurtarmıyor, kurtarmaz. Allah en sevmediği günahlar, ona ortak koşulan günahlar. En kötüsü de yarattığı bir kulun yaratıcısını terk edip de lay lay lom üzerine yaşaması, kendini biliyormuş gibi yaşaması, kibir üzerinde yaşaması, bunları da atom gibi parçalar. Yüce Allah Celle Celaluhu gayet uyarır, uyarı verir. Çok net uyarır. <coughs> Hatırlıyorsun değil mi? Eti kemiğin içine koyduğu nefse kendi gazabını da bildirdi, kendi varlığını da bildirdi. Hiç kimse masum değil. Hiç kimse. E çünkü adama dersen ki işte adam Kur'an'ı nereden bilsin, bilmem neyine. O zaman adil olmaz Allah haşasın. Onları öğrettik sana. Değil mi? Ya bırak Müslüman ülkede, hadi bırak. Tarikatın içine gelmiş adamlar da yok. Öyle bakacaksın. Ya buradan anlayacaksın. Yani oradakiler de biliyor, buradakiler de biliyor. Lan bak, hadi Budistesi görmüyorsun ama nefisi nefiste var. Nefis Rabbini gördü, biliyor, biliyor. Ruh da biliyor. Anladın mı? Bunu bu insanlar bilmiyor. Sebep şeytanları kendilerine rehber edindirmişler Mehmet'im. Yani nefsin Allah yolunda değilse, yani görüntü olarak değil ha, kalben, mürşidi kamilin gönlünde değilse, bil ki nefsin şeytanın yolunda. Ne kadar sakalın olsa hikaye Mehmet'im. Ne kadar geniş de giyinsen olmaz Mehmet'im, olmaz. Çünkü din itikat, din nasihattir, din muhabbettir Mehmet'im. Sonra ameldir. E bugünün hastalığı neydi? Kanser hastalığı. Amel itikat olmuş.
Cahillik diz boyu. Cehalet çok büyük. Ne var ki bugün dünyada? İslam alemi için gerçekten İslam üniversiteleri mi var zannediyorsun? Şu ilahiyetin sistemi mi var zannediyorsun? Yani üç beş tane tarikatın çabalaması mı sence o, bu gerçekten İslam var zannettiriyor? Hayır, hayır. İslam e, alimi de düzgün yok. İslam'ın eğitimi de düzgün yok. O kadar bozuk bir devirdeyiz Mehmet'im. Zaten bizim saadatların derdi de bu zaten. Yani sofileştir, sonra ilmi yay. Alimi çoğalt, ilmi yay. Ama bu dünya çapında zerre miskal bir durum ha. Millet uçuyor, uçuyor Mehmet'im. Millet uçuyor. Dikkat etmek lazım. Böyle bu zamanda ona çok dikkat edeceksin. Çünkü insanların amelleri bozuk. Bunları şimdi sen görüyorsun. Amelleri az. Hatta bilakis küfür sözleri çok. Bunlar nefse dikkat edeceksin ki kendini seni kurtulmuşa çevirmesi. Tamam mı Mehmet'im? Haydi şöyle hafif bir yerde otur bakayım. Hafif bir yerde otur. Dinlen.